Bugün en büyük zincir marketlerden bir tanesindeyiz. Coles'tayız. Coles'taki fiyatlara bakacağız. Hangi ürünler kaç para? Tavuk, et kaç para? Bunları göreceğiz birlikte. Olabildiğince net fiyatlarını çekmeye çalışacağım sizler için. Elmanın kilo fiyatı dört buçuk. Salatalık iki dolar. Bence birazcık pahalı. Yani şu sadece şu kadarcık şey dört buçuk dolar. Gördüğünüz gibi çilek beş dolar. Çok da kaliteli olduğunu söyleyemeyiz açıkçası. Havuç bence çok ucuz. bir yetmiş. Böyle her şeyin fiyatını çekmeye çalışacağım. Video da uzun olabilir bu arada ama yapacak bir şey yok. Burada iki kiloluk beş dolar. Normalde kilo fiyatı iki buçuk. Brokolidir, karnabahardır. Buralar çok insanın dikkatini çekmeyeceğini düşünüyorum. Bunları hızlıca geçelim. Bu arada burada şöyle küçük bir detay var. Buradaki sebzeler, meyveler genelde çocuklar için de ayrılıyor. Yani şu an burada öyle bir şey yazmıyor ama eğer bazı Coles'lara, Woolworths'lara giderseniz çocuklar için özel alanlar var. Bu şekilde koyuyorlar ve çocuklar oradan istedikleri meyveyi ücretsiz bir şekilde alabiliyor. Bu da çok güzel bir uygulama açıkçası. Armut neredeyse üç dolar, dört dolar, mandalina, kivi pahalı maalesef. Burada yeşilliklerin fiyatlarını görüyorsunuz. Ejder meyvemiz var. Dragon fruit. Belki tadını bilmeyen arkadaşlar vardır. Böyle çok da tadının olduğunu söyleyemem. Böyle kavunla karpuzun karışımı ama böyle tat da yok. Biraz böyle kivi de var. Böyle değişik bir meyve yani. Çok da bilmiyorum. Tadını çok tarif edemedim. Çok da yükseldiğim bir şey değil. Ananas, şurada da kavunlar vesaire. Gene elmalar, meyveler. Bu meyveler kısmını şöyle birazcık hızlıca geçeceğim. Evet, asıl merak edilen yere geldik. Et tavuk reyonu. Şurada şinitzellerin fiyatlarını görebiliyorsunuz. Bunlar biraz işlenmiş gıda oldukları için bir tık pahalı gelebilir. Biz asıl herkesin beklediği o fiyatlara gelelim. Hemen şuradan mesela tavuğa bir zoom yapayım. Gördüğünüz gibi butlar altı seksen dört. Yani şu gördüğünüz altı seksen dört dolarcık. Bak onun altındaki altı dolar. Hemen şuradan fiyatına fokus yapayım. Chicken'ın bölümleri ve fiyatları görüyorsun. üç dolar, dokuz dolar. İşte neresini almak istiyorsan ayırmışlar adamlar. Kanatların fiyatı farklı. Göğsün fiyatı farklı. Biz göğsüne bakalım. Ben göğüs göremedim. Şurada var on dört dolar.
Bütün tavuklara da bakalım. Bütün tavukta gördüğünüz gibi sadece kilosu beş dolardan üç kiloya yakın bir tavuk on beş dolar. Bunlar beef mi? Ona bir bakalım. Porkmuş. Bu raf bizi çok ilgilendirmeyecek. O yüzden burayı geçiyorum. Kuzu eti. Lamb fiyat sadece sekiz buçuk dolar. İçinde iki tane var. Evet, şuradan görebiliyorsunuz içinde iki tane olduğunu. Hatta şöyle yapalım. Bunda daha net görünüyor. İçinde iki tane var. Ve dokuz dolar. Yani onun bir tanesi beş dolara geliyor ve iki parmağım kalınlığında diyebilirim. Gayet büyük. Bir tanesi büyük ihtimalle iki yüz elli gram üç yüz gram arasında değişiyor. Var ve daha hesaplı. Şöyle baktığınız zaman daha hesaplı olduğunu göreceksiniz. Kuzunun çeşitli bölümlerini de buradan görmüş oluyorsunuz. Fiyatlarını da sizler için yaklaşayım. Kuzu pirzola da burada dokuz dolar. iki yüz elli gram. Aşağıda mesela bir indirim almış Quick Sell hemen kırk bir dolardan otuz dokuz dolara düşmüş, görüyorsunuz zaten. Burası da helal bölümü. Helal bölümünde de çok bir fark yok. Gene gördüğünüz gibi şu yedi dolar, diğer tarafta da sekiz dolarda. Çok da bir farkı yok. yüzde doksan aynı diyebiliriz yani. Şuradan bir de göğüs gösterelim. Gördüğünüz gibi şu gördüğünüz on iki dolar. Lamb kıyma gösterelim. Lamb kıymanın beş yüz gramı sekiz dolar. Şuradan da beef kuşbaşı gösterelim. Şuradan fiyatını göstereyim. on iki dolar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir ürün ve helal. Helalle normalin arasında, normal dediğimde yani Müslüman olmayanlara satılanın arasında çok da bir fark yok açıkçası. Genelde burada tost ekmeği yiyorlar. Bunlar da dört buçuk dolarlarda. Hemen şuradan normal standart bir tost ekmeğini gösterelim. İnsanlar genelde böyle şeyler tercih ediyor. Belki kıyas açısından Nutella gösterebiliriz. Burada bir yerde Nutella olması lazım. Evet, bulduk. dört yüz gram Nutella. beş seksen beş. Şurada da enteresan bir olay var.
Yumurtaları kırıp şöyle kaplara koymuşlar. Ve inanılmaz pratik yani. Böyle bir şey olamaz. Sadece mesela yumurtanın beyazı spor yapanlar için mükemmel. Ve fiyatını söylüyorum. on altı tane yumurtanın fiyatı burada dokuz, dokuz elli. Müthiş bir fiyat. Şu da direkt yumurtanın tamamen kendisi. Şu sadece beyazı. Aralarındaki fiyat farkını görüyorsunuz zaten. Yumurtanın beyazı daha pahalı. Gene spor yapanlar için biraz proteinlerin fiyatını gösterelim.
High protein var. İçeriklerine çok da hakim değilim ama hemen şuradan şöyle gösterelim. Bu da yetmiş beş dolar.
Hatta şöyle küçük kapları vardı, evet.
Bulduk. Bunlar da tek ölçek. Bunlar da dört dolar.
Yani spor yapanlar için gayet tercih edilebilecek ürünler bunlar da. üç dolarmış. Daha ucuz. Aralarındaki fark ne bilmiyorum inan. Evet, burada otuz gram protein varken bunda yirmi iki buçuk gram varmış, o yüzden. Aralarında bir dolar oynuyor. Şöyle bir tanesini bir protein barı örnek göstereyim. Low carb. on yedi gram protein varmış.
Mesela bunun fiyatını bir kontrol edelim birlikte. beş dolar.
Cidden pahalı. Mesela altı doksan. Şu altı doksanlık ürünün içeriğine bakalım. on gram protein var. D vitamini, E vitamini, balık yağı. İşte artık ne ararsan. Kadınlar için multivitamin. Hepsinin fiyatları inanılmaz ucuz. D vitaminini görüyorsunuz. on beş dolar ve bitmeyecek bir ürün yani. Şunu bitiremez. Magnezyum var mesela. Bir de böyle bir şey var. Bununla gelmişken gösterelim. You Foods. İnsanlar yemek yapmaya o kadar üşeniyorlar ki. Şöyle bir tabak hazır zaten. Bak, kırk gram protein. Kalorisi var, karbonhidratı var, yağ var. Hepsi yazıyor. Yani bir günde neler almanız gerekiyorsa hepsi yazıyor. Ben şöyle birazcık açacağım içini göstermek için. Şöyle. Bunu mikrodalgaya atıyorlar. Ortalama iki dakika içerisinde yemeğiniz hazır oluyor ve yiyorsunuz. Ve bir öğünüz ne yediğiniz belli bir şekilde on iki dolara denk gelmiş oluyor. Ve inanılmaz çeşitleri var. Bir sürü çeşit var burada. Bunları evinize de sipariş edebiliyorsunuz diye biliyorum. Bazı arkadaşlarım bir zamanlar böyle şeylere sipariş etmişti. Avustralya'nın en meşhur atıştırmalıklarından Tim Tam. Tim Tam üç dolar.
Çok beğendiğim bir ürün değil ama gerçekten Avustralyalılar tarafından ve Avustralya'ya gelenler tarafından çok sevilen bir ürün. Nedendir bilmiyorum. Açıkçası benim ağız tadıma pek de hitap etmedi. Çikolata severler için burada da duralım. yüzde yetmiş kakao. altı dolarcık. Bazen buradan aldığınız çikolatalar inanılmaz kaliteli olabiliyor. Envai çeşit çikolata var. Yani hangisini göstersen, hangisinin fiyatına baksan bilemiyorsun bazen.
Normal klasik Coca-Cola yirmi dörtlü. Fiyatı otuz dolar. Şu tuvalet kağıdı mı? Evet. on üç dolarmış. yirmili.
Mısırdan fasulyeye, havuca bir ton bir şeyler var. Sadece beş dolarmış. Gene aynı şekilde çeşitli markaların çeşitli şeyleri. Mesela burada karnabaharlı var bir tane. O da dört dolar.
bir kilo dört dolar şu şekilde.
Evet, market turumuzu bitirmiş olduk. Tavukların, etlerin, sebzelerin, meyvelerin olabildiğince fiyatlarını sizler için çekmeye çalıştım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Olabildiğince de videoyu kısa tutmaya çalıştım. Çünkü insanlara da rahatsızlık vermek istemedik. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Takipte kalın. Evet, bu kısımda bonus kısmı olacak. Avustralya'da, Sydney'de Türk ürünlerinin satıldığı dükkan olarak burayı da çekiyorum. Türkiye'deki ürünlerin tamamını bulamasanız da bir çoğunluğunu bulabileceksiniz. Tanıdığınız, bildiğiniz markalar olacak. Yoğurdu, sütü, işte Türklere özel çayıdır, demliğidir, baklavasıdır. Bu gibi ürünleri de bulabileceğiniz Sydney'de yerler var. Bunların en çok yoğun olduğu bölge Auburn. Ama bu göstereceğim, bu çekeceğim yer Liverpool'da. Benim de evime çok yakın olduğu için, aynı zamanda iş yerimde olduğu için. Buradan da size ürünleri tanıtacağım. Bu arada videonun sponsoru Sidmar Foods. Bunu da belirtmiş olayım. Alta ben e, gerekli bilgileri, adres bilgilerini vesaire paylaşacağım. Oradan da buraya ulaşabilirsiniz. Ürünlerin gerçekten bazıları inanılmaz kaliteli. Özellikle burada bayıldığım bir soğuk baklava var. Yani iki yıldır hastasıyım, müptelasıyım, yemeden geçilmiyor. İnanılmaz lezzetli. Şimdi bütün ürünleri size teker teker fiyatlarını göstereyim. Artık buraya gelmek nasip olursa, Türk ürünlerine de hasretiniz olursa buranın adresini zaten bilmiş oluyor olacaksınız ve buradan bu ürünleri temin edebileceksiniz.
Gördüğünüz gibi direkt falım sakızlar ve bazı şekerlemeler vesaireler.
Bu arada çok meşhur olan Dubai Chocolate.
İnanılmaz. Piyasaya bomba gibi düştü. Eğer kendiniz yapmak istiyorsanız bunun içinde bir Dubai Chocolate Kit getirilmiş durumda. Buna da buradan sahip olabilirsiniz. Herhalde içinde üç tane yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Gene Gusto Antep Pistachio Paste, yani bildiğiniz Antep fıstığı kreması. Gerçekten bu da gayet lezzetli. Evet, Avustralya'da bulamayacağınız ürünlere geldik. Baklava. Bunu burada Sahara üretiyor. Hemen sağdakini, soldaki bildiğiniz Moda'nın ürünü. Gene cevizli baklava. Gördüğünüz gibi burada sigara börekleri, su böreği. Hemen altta katmer. Çoğu insanın bilmediği bir ürün burada. Hiç alakaları bile yok. Gene baklava birazcık meşhur. Şöbiyet bile var. Ve orada bir çikolatalı baklava. Soğuk baklavaya çok benziyor ama ikisi çok farklı şeyler. Gene burada karışık bir baklava. Hemen şu köşede gördüğünüz gibi soğuk baklava. Favorim abi. İnanılmaz lezzetli. Aşağıda da dolmayı, gene su böreklerini. Şurada sarma ve dolmayı yan yana görebiliyorsunuz. Uğraşmak istemiyorsunuz. Direkt donuk. Bunlar hafif bir pişirmeyle oluyor sanırım. Sadece sosunu yapıyorsunuz. Gene baklava çeşitleri devam. Yani Gazi'nin, Süt Diyarı'nın kaşar peynirleri, sucuklar, pastırmalar. Birazcık da şöyle fiyatlarına gelelim. Sucuk on iki, pastırma on dört vesaire. Hemen burada da gözlemeler, sigara börekleri. Şöyle gelelim. Poğaça, simit, mantı. üç çeşit mantı, artık hangisi ağzınızın tadına uygunsa. Beyaz peynirler. Şurada lor peyniri. Yağ, kaymak. Ne ararsan artık ezine peyniri bile geliyor. Tereyağı görüyorsunuz zaten. Tulum peynir falan filan. Dubai Chocolate'ı göstermeyi unuttum. Dubai Chocolate'ı göstermeyi nasıl unuturuz? Yani şu gördüğünüz ürün Avustralya'da şu an yok satıyor. Şu ürün cidden Avustralya'da yok satıyor. Bunun fiyatını böyle gizlemiş gibi oldum ama fiyatı da on yedi dolar. Her markette fiyatını farklı bulabilirsiniz. Şu anda inanılmaz derecede dediğim gibi Avustralya'yı sallayan bir ürün. Çok lezzetli. Bu ürüne ulaşmak istiyorsanız da bu dükkanın yolunu tutarsınız. Bu arada ben Dark'ını daha çok tercih ediyorum. Daha şekersiz olduğunu ve daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ama herkes iki yüz gram Milky'nin peşinde. <laughs> Öyle diyelim. Beypazarı, Uludağ'ın sodaları. Gene burada şalgam, Turkish yoğurtlar, Grek yoğurtlar, halloumi cheese vesaire. Bir ton ürün gene çoğu yerde bulamayacağınız Türk çayları. Çaykur'undan filizine altın başına artık ağız tadınıza uygun bir sürü çay. Gene kahveler ve Doğanay'ın bir sürü
Şeyleri var. Türk kahvesi Mehmet Efendi.
Buralarda gene zor bulacağınız ürünler. Lazım olanlar için bak burada semaver de var. Şurada pişmaniyeler, börekler, baklavalar ve favori favori olayıma geldik. Soğuk baklava. Gerçekten inanılmaz bir lezzet abi. Müthiş bir olay. Gene bunlar baklavaların büyük boyları. Diğerleri küçük boylarda. Dimes'in meyve suları. Aşağıda Çamlıca'nın. Hatta size
sizi maziye götüreyim. Türkiye'de olmasa bile bilmiyorum var mı ama burada hala Cola Turka satıyoruz yani. Aşağıda da küçük boylarını göreceksiniz Cola Turka'nın.
Bu arada hala lezzetli olduğunu düşünüyorum ben. Biskremi, tutkusu, albenisi, bütün atıştırmalıkların hala burada da satıldığını söyleyebilirim. Halley bile var yani, daha ne olsun abi. Avustralya'dasın sonuçta. Gene böyle kahve için fincanlardır. İşte çay bardaklarıdır. Bunlar da çay tabakları, bardakları. İşte bazı teyzeler şunları da seviyorlar. Bunlar ne için kullanılıyor bilmiyorum. Hemen üst katta zaten çaydanlıkları görüyorsunuz. Bu zeytinlerin de, reçellerin de alayı zaten Türkiye'den geliyor. Tamek, Koska, işte Yöre'dir, Marmara Birlik'tir zeytin markaları. Turşular, Tukaş vesaire. Fındık ezmesi, Gürsoy. Bazı arkadaşlarımız bunun hastası. Niyeyse ben de anlamış değilim. Bulgur vesaireyi de gösterelim. Duru. Dediğim gibi olabildiğince bütün Türk ürünlerini burada bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok büyük değil ama gerçekten içerisinde arayacağınız çoğu şeyi bulursunuz. Asıl buranın işi toptancı olduğu için Auburn'da bulabileceğiniz Türk ürünlerinin çoğunluğu zaten burası sayesinde temin ediliyor. Yani burası orada Auburn'da gezdiğiniz marketlere satış yapıyor. O raflara girmesinin sebebi yine bu şirket olmuş oluyor. Böylelikle videonun da sonuna geldik. Daha önce zaten kapanış yaptık ama bu da bir ekstra bir kapanış oldu. Videonun sponsoruna da buradan teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.